Merhaba. İpek'le Yaşam Yolunda programında ben İpek Erdoğan Şerefoğlu. Bugünkü konuğumuz psikolog Yağız Özdemir. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun İpek Hanım. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Evet, bugün sizinle çift terapisi hakkında konuşacağız.
Hı hı.
Gerçekten oldukça aslında merak edilen bir konu.
Evet,
Birçok da soru geliyor. Ben de notlarımı aldım. <laughs> En çok merak edilen sorularla ilgili. Şimdi onları soracağım size.
tabii.
Şimdi öncelikle çift terapisi nedirle başlayalım.
Şimdi çift terapisi çiftlerin değişim ve gelişimini sağlamak adına yapılan bir terapi yöntemi aslında. Çift terapisinde biz yakın ilişkiyi çalışıyoruz. Yani çiftler arasındaki ilişkiyi, çiftler arasındaki sorunları, çiftler arasındaki çatışmaları, bunları çalışıyoruz.
Hı hı.
Terapiye gelen çiftlerde genellikle hayatta neyin başarılı ya da neyin başarısız olarak değerlendirildiği konusunda bazı çatışmalar yaşanıyor özellikle.
Hı hı. Hı hı.
Her insan tabii ki birbirinden farklı karakterde, farklı yapıda olduğu için ister istemez bazı oturmayan ilişkilerde terapiye ihtiyaç oluyor.
Hı hı.
Yani çift terapisinde genel olarak ilişkilerdeki bu tarz sorunları çalışıyoruz.
Hı hı. Peki çift terapisi bireysel olarak alınabilen bir terapi mi?
Çift terapisi bireysel olarak alınması doğru değil zaten. Adı üstünde çift terapisi.
Evet.
Bireysel problemlerin yanı sıra biz çift terapisinde çiftlerin birbirleriyle olan sorunlarını tartışıyoruz.
Hı hı.
Çiftlerin kendi içlerindeki tek bireysel sorunlarını tartışmıyoruz. O yüzden bireysel terapiye yönelmek daha doğru olur. Çift terapisinde eğer bir ilerleme sağlanmıyorsa ya da çift terapisine almak istemiyorlarsa.
Hı hı. Hı hı. Peki çift terapisi online yapılabilir mi?
Tabii online yapılabilir çift terapisi. Herhangi bir sorun yok. Çiftimiz ayrı ayrı evlerde yaşıyorsa ayrı ayrı bilgisayarlardan bağlanıp bir görüşme sağlanabilir.
Hı hı.
Aynı evde yaşıyorlarsa da yine birlikte ekran karşısına geçerek bizimle görüşebilirler. Online terapide önemli olan bizim için sadece sessiz ve net ses görüntü alabildiğimiz bir ortam olması.
Hı hı. Evet. Peki ne kadar sürüyor çift terapisinin bir seansı?
Çift terapisinin seansları yaklaşık 90 dakika civarı sürüyor. Normal bireysel terapi 40-45 dakika civarı sürerken çift terapisinde iki kişiyle birlikte görüştüğümüz için <clears throat> bu süre 90 dakikayı buluyor.
Hı hı.
Yani süre içerisinde farklı durumlar olmadığı takdirde bazen bu 90 dakikayı aşabiliyor da farklı bir durum olmadığı takdirde yani ortalama olarak 90 dakika çift terapisi için yeterli bir süre.
Hı hı. Farklı durumlar derken mesela çiftlerle görüşürken o esnada çift birden tartışmaya başlayabilir.
Bizim en çok istediğimiz şey.
Ya bu olumsuz bir şey mi değil mi? Yani tartıştık, ne oldu eyvah, hani bu seans boşa gitti gibi düşünmesin çiftler, değil mi?
Yok, hayır değil. Yok. Hı hı. Evet, asla. Bir terapistin en çok istediği şey Danışanlarının karşısında, yani çift terapisine gelen danışanlarının karşısında tartışmasıdır.
Hı hı.
Bizim için bu altın değerindedir.
Hı hı.
Çok kıymetli bilgiler alırız. Çiftlerden hangisi baskın, hangisi çekinik bunu görürüz. Bunun dışında yine hangi çift tartışmayı tırmandırıyor, hangisi yatıştırmaya çalışıyor bunu görürüz.
Hı hı.
Ayrıyeten tartışmanın seyrine göre tartışmaya neden olabilecek konular hakkında bilgi ediniriz. Müdahale etmeyiz genellikle.
Hı hı.
Müdahale etmemiz gereken durumlar şimdiye kadar olmadı ama olduğu takdirde müdahale etmemiz gerekli olur.
Hı.
Yani o yüzden çift terapisine gelen danışanların hiçbir şekilde terapi esnasında tartışması, kavga etmesi olumsuzdur diyemeyiz. Aksine çok olumlu bir harekettir.
Yani orada tamamen doğal olmaları, değil mi? Yok tartışmayalım çok, hani şimdi şey bir sorun olmasın burada gibi öyle bir kendini koşullamamaları çok daha iyi oluyor.
Tabii, tabii, tabii. Hı hı. Tabii. Ne kadar rahat olursa çiftler o kadar iyi olur bizim için.
Hı hı. Peki çift terapisinde süreç ne kadar sürebilir? Şimdi buna net bir sayı çok doğru olmaz ama
Şimdi net bir sayı vermemiz doğru değil çift terapisinde. Süreci ben anlatayım şu şekilde.
Hı hı.
Şimdi çift terapisine başvurup geldikleri zaman danışanlarımız ilk seansı genellikle biz iki danışan ve ben olmak üzere 3 kişi yapıyoruz. Burada biz problemi ortaya koymaya çalışıyoruz öncelikle. Sonrasında ikinci seansta ise işte bu çift terapisinin asıl seansıdır. Ayrı ayrı görüşüyoruz.
Hı hı.
Yani isteyen, önce gelmek isteyen hangisi olursa ayrı ayrı 45'er dakikalık iki görüşme yapıyoruz. Üçüncü seansta da tekrar çiftler birlikte geliyorlar. Üçüncü seansta da terapinin planlamasını yapıyoruz.
Hı hı.
Bizim hedeflerimiz ne? Ortaya çıkan sorunlar ne? Tabii ki terapi dinamik bir süreç olduğu için ilerleyen süreçte de bir sürü sorunlar çıkıyor.
Evet.
Yani biz ilk seansta, ikinci seansta ortaya bir şeyleri koyduk ama beşinci, altıncı seansta bambaşka sürprizler de yaşayabiliyoruz. O yüzden net bir süre vermek çift terapisinde doğru değil.
Evet.
Dediğim gibi bu tamamen terapinin ve sürecin akışına bağlı olarak değişebiliyor.
Peki çok sorulan sorulardan bir tanesi ama biraz önce söylediğiniz ayrı ayrı görüşme.
Hı hı.
Yani çift olarak evet başvuruluyor.
Evet. Hı hı.
Çiftler, yani çiftin arasında bir problem var ama ayrı görüşmeler nasıl ilerliyor?
Hı hı. Bu bir kereye mahsus oluyor ayrı görüşme. Yani ilk seansta birlikte görüşüyoruz. İkinci seansta ortak problemlerin haricinde özel bir problem var mı?
Hı hı.
Bunları öğrenmek için ayrı ayrı görüşüyoruz. Ama burada şöyle bir nokta var. Ayrı yapılan görüşmelerdeki hiçbir şey aramızda kalmıyor.
Hı.
Yani çiftlerden herhangi birisi gelip birebir görüşmede bana bir şey söylediğinde bunun mutlaka diğerine söylenmesi gerekiyor. Diğerine de açıklanması gerekiyor. Çünkü bu sefer biz danışanları arasında bir ayrım yapıyor, bir tutum değişikliği yapıyor gibi hissedilebildiği için bu kesinlikle yanlış bir yöntem. Yani birebir görüşmelerde söylenenler danışanla terapist arasında kalır. Hayır. Çift terapisine geliyorlarsa çift terapisinde konuşulan her konudan çiftlerin her ikisinin de haberi olmak zorunda.
Hı hı.
Bireysel görüşmelerin bir de şöyle bir durumu var İpek Hanım.
Normal biz terapiye başladık. 4. 5. seans. Çiftlerden herhangi birinin özel bir talebi oldu. Dedi ki hocam yalnız görüşebilir miyiz? Eğer diğer yani eşinin onayı olursa bir 45 dakikalık ayrı görüşme yapıyoruz. Ama dediğim gibi yine bu ayrı görüşmede konuştuğumuz konuları da eşine anlatmak zorunda. Ya bizimle birlikte odaya geldiğinde kalan 45 dakikada yahut da daha sonrasında mutlaka anlatmak zorunda.
Hı hı. Evet, yani.
Çift terapisinde herhangi bir çiftler arasında sır vesaire olmasını istemiyoruz.
Evet.
Uygun görmüyoruz.
Yani buradaki şey bireysel görüşme bizim bireysel terapi seansından daha farklı.
Farklı tabii.
Evet, buradaki gizlilik esası orada yok.
Ha, eğer ki Eğer ki danışanlardan yani çiftlerden herhangi bir tanesi bu konuda çok üstelerse ya da ben ayrı şeyler konuşmak istiyorum da derse o zaman doğru olan, etik olan kısım onu başka bir terapiste yönlendirmek ve bireysel terapi sürecini çift terapi sürecinden tamamıyla ayırıp ayrı bir terapist tarafından bireysel terapi sürecini almak doğru olacak ve etik olacak olan yöntem budur.
Hı hı. Peki çift terapisi diğer terapilerden hangi yönleriyle ayrılıyor?
Çift terapisi diğer terapilerden hangi yönlerle ayrılıyor? Şu yönle ayrılıyor. Bir kere süresi uzun. <laughs> Sürenin yanı sıra biz bireysel terapide kişiyle birebir çalışıyoruz.
Evet. Hı hı.
Ama çift terapisinde iki kişiyle birlikte çalışmak zorundayız. Bu iki kişinin arasındaki sorunlara odaklanmak zorundayız. Kişinin kendi sorunlarından ziyade eşine karşı yahut sevgilisine karşı <clears throat> olan sorunlarına odaklanmak zorundayız. Ayrıyeten bir ilişkiyi yürütüp yürütememesine odaklanmak zorundayız. Yani buna bakmak zorundayız.
Hı hı.
Biz bireysel terapiye gelen danışanlarımızla birebir ilgileniyoruz, evet. Ama çift terapisinde süreç ortama giren üçüncü bir kişiden dolayı tamamıyla farklı bir hale geliyor.
Hı. Evet. Peki çift terapisinde şu da çok karıştırılıyor. İlla çift dediğimizde evli olmak zorunda değil bu çift.
Değil tabii değil.
Yani değil mi?
Nişanlı olabilir, sevgili olabilir.
Hı hı. Evet.
Yani illa evli olmak, bir evlilik cüzdanı vesaire gerekmiyor.
Bir evlilik <chuckles> gerekmiyor. Peki çok başka açılardan bakıyoruz hayata gibi bir sorun var ise bu da yine çift terapisinde çözümlenebilir mi?
Hı hı.
Yoksa artık yapacak bir şey yok gibi mi düşünülüyor?
Bizim için hiçbir zaman yapacak bir şey yok demek doğru değil. Olabilir, gayet de normal bir şey. Yani nasıl bir elin parmakları bir değilse çiftlerin de birbirinden farklı hayat görüşleri olması, hayata dair farklı düşünceleri olması çok normal, çok olağan.
Evet.
Ama önemli olan şu, birbirlerinin görüşlerine ne kadar saygı gösteriyorlar.
Hı
Bunun üzerinde çalışacağız. Yani ben işte şu konuda şöyle düşünüyorum ama eşim bunun tam tersi düşünüyor. Hep tartışıyoruz.
Evet.
Önemli olan tartışmaya gitmeden bizim yapabileceğimiz ne var? Eşinizin bu konudaki hoşgörüsünü mü biraz arttıracağız? Bunu nasıl arttıracağız? Buna yönelik çalışmamız lazım. Yahut da eşiniz bunu kabul etmediğinde ya da sizin görüşünüzü benimsemediğinde, beğenmediğinde sizin buna gösterdiğiniz tepki ne? Yani tartışmaya, soruna giden yollar ne? Bunlar üzerinde çalışıyoruz çift terapisinde.
Hı hı.
O yüzden farklı şeyleri düşünüyoruz, farklı şeylere önem veriyoruz, hayat görüşümüz farklı. Bunlar çift terapisinin sonlanması için ya da bir ilişkinin, bir evliliğin sonlanması için önemli olabilecek sorunlar değil. Önemli olan bu sorunları çözme iradesi çiftlerin.
Hı hı.
Bu sorunları da dediğim gibi üzerinde çalıştıkça çok rahat bir şekilde çözüp üstesinden gelebiliyoruz.
Evet. Evet. Peki en çok size hangi sorunlarla başvuruyor çiftler?
En çok hangi sorunlarla başvuruyor çiftler? Kayınvalide problemleri.
Ya, evet.
<laughs>
<laughs> Bizim toplumumuzda özellikle değil mi? <laughs>
Kayınvalide problemleri sıklıkla geliyor. Özellikle yeni evli çiftlerde.
Evet. O süreç oturasıya kadar özellikle.
Süreç evlilik için önemli olan bir 3 yıl vardır. Bu 3 yıl içerisinde evliliğin temelleri sağlam bir şekilde oturur.
Hı hı.
Biz bu 3 yıl içerisinde herhangi bir sağlık problemi yoksa ve herhangi bir engel yoksa çiftlerin çocuk yapmasını da önermiyoruz aslında. Çünkü daha evlilik oturmamış, oturmayan bir evliliğin üzerine çocuk geldiği zaman çiftlerin arasındaki birbirlerine göstermeleri gereken ilgi tamamen çocuğa kayıyor.
Evet.
Bu sefer eşler birbirinden soğumaya başlıyor.
Doğru.
İşin içine anneanne, anne girdiği zaman, kayınvalideler girdiği zaman, evin içine kayınvalideler girdiği zaman, onlarla çok fazla vakit geçirilmeye başlandığı zaman bu sefer problemler ister istemez artıyor. Aynı zamanda yine evlilik öncesi dönemde kayınvalideler <clears throat> konuya ne kadar fazla müdahil olursa bununla ilgili yine benzer sorunlar yaşayabiliyoruz. Ama dediğim gibi evlilik için önemli olan en önemli yılları evliliğin ilk 3 yılıdır. Evlilik bu 3 yıl içerisinde oturur. Bu 3 yıl içerisinde de çiftlerin birbirinden başka önem vermesi ya da birbirinden başka dikkatini kaybetmesini biz uygun görmüyoruz çok fazla.
Çok, evet. Hı hı. Yani bir de zaten evlilikle ilgili daha bir şey oturmadıkça sorunlar varken bir de çocukla ilgili bir sürü sorun ve aslında farklı bir süreç de var orada.
Çocukla ilgili geliyor. Evet.
Bu sefer ikisi üst üste binince cidden çok ciddi, evet, sorun.
Çok ciddi bir sorun oluyor. Çünkü evlendikten sonraki süreçte her ne kadar dışarıda 3 yıl, 4 yıl, 5 yıl birbirlerini tanıyan sevgililik, nişanlılık dönemi geçirmiş çiftler olsa da aynı evin içerisinde yaşamak çok farklı bir durum.
Çok, evet.
Aynı evin içerisinde yaşamaktan da bu işi bizim için zorlaştıran daha henüz birbirlerini tanımıyorlar.
Yani dışarıda ne kadar iyi olurlarsa olsunlar, o onun huyunu bilmiyor, o onun huyunu bilmiyor. Bu aynı evin içerisinde çok değişebiliyor.
Evet.
Bunun tanınması sürecinde bir de işin içine çocuk geldiğinde bu sefer çiftler de az önce de bahsettiğim gibi birbirine göstermeleri gereken ilgiyi çocuğa göstermeye başlıyorlar. Ve bu sefer çocuk 1 yaşına 2 yaşına gelip artık anne baba ile olan o yapışık bağlantıdan kopmaya başladığında bir bakıyorlar ki çiftler birbirlerinden tamamen kopmuşlar.
Evet. Evet, oldukça önemli bir konu gerçekten.
O yüzden ilk 3 yıl içerisinde çocuk herhangi bir sağlık problemi olmadığı sürece, çünkü bazen o da olabiliyor, olmadığı sürece ilk 3 yıl çocuk biz pek önermiyoruz, tavsiye etmiyoruz.
Evet. Hı hı. Evet. Çok teşekkür ediyorum bu güzel ve önemli bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Tekrar görüşeceğiz.
Görüşmek üzere, sağ olun.
Çok teşekkür ederiz bizi izlediğiniz için. Hoşça kalın.